Aç lan kapıyı.
Y K S'nin ilk oturumu biliyorsunuz ki bugün bitti. Bu sene üç buçuk milyon aday vardı biliyorsunuz ki. Yine her sene olduğu gibi önce Y K S soruları çalındı mı sorusu gündem oldu. Ki bununla alakalı konuştum, gidip izleyebilirsiniz. Sonrasında ise sınava geç kalan öğrenciler yine aynı şekilde gündem oldu. Ama eski yıllara nazaran bu sefer insanlar görevli insanları linçlemek yerine öğrencileri linçlemiş. Nihayet insanlar asıl suçun geç kalanlarda olduğunu geç de olsa anlamışlar. Çünkü eskiden çok net hatırlıyorum, insanlar yorumlarda şey yazıyordu işte. Bir dakika için çocuğun hayatını kararttınız, alsanız ne olacak, sınav on beş dakika sonra başlıyor falan. Ki bu laf söyleyenlerin arasında ben de vardım ancak ben çocuktum. on dört on beş yaşlarında bir şeydim yani. Ama şu anda insanlar bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu anlamış durumda. Çünkü her ülkenin sınavında olduğu gibi bu ülkenin sınavında da bir kural var. Kapılar dokuzda açılır, onda kapanır. Sınavın onu on beş geçe başlamasının bir önemi yok yani. Trafikten dolayı geç mi kaldın? Bu senin suçun. Özellikle İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsan zaten bunu tahmin ediyor olman lazım. Uyuya mı kaldın? E bu yine senin suçun. Senin suçun olmayacak sadece iki senaryo var. Hasta olursan ve bu yüzden gidemezsen bu senin suçun olmaz. Veya yolda, umarım böyle bir şey yaşamazsınız tabii ama bir kaza geçirirseniz bu da elbette sizin suçunuz olmaz. Ancak maalesef ki bunları da yapabilecek bir şey yok. Kurallar belli. Saat onda kapılar kapanıyor ve o dakikadan sonra kimse içeri alınmıyor. Bazı insanlar Twitter'a şey yazmış işte, bir dakika için beni almadılar. Seçim olsaydı ve ben oy vermeye gitseydim kesin alırlardı falan. İyi de sınavla seçimin ne alakası var? Bu birincisi. İkincisi, verdiğin örneğe bakacak olursak eğer, oy verme süresi bitmiş olmasına rağmen eğer ki bir görevli sana oy vermen için izin veriyorsa bu zaten çok yanlış bir şey. Yani bir yanlışı başka bir yanlışla örtemezsiniz dostlar. Bana böyle yapıldı ama şuna da böyle yapılıyor falan diyemezsiniz. Ya da bunun için görevlilere kızamazsınız çünkü bunun sorumlusu sizsiniz. Asıl görevli seni süre bitmiş olmasına rağmen içeri alıyorsa eğer ki işte o zaman kendisi suçlu olur. Ama eminim bizim Türk halkı bu görevliyi alkışlardı. Usulsüz bir iş yapmış olmasına rağmen yani. Evet anlıyorum, bazılarınız bir sene, bazılarınız beş sene boyunca bu sınava çalışıyorsunuz. Ancak bu kadar çalıştığınız bir sınava bir zahmet birkaç saat erken gidin değil mi? Bir şey kaybetmezsiniz yani, merak etmeyin. Ya da hata yapıp geç kaldıysanız da gidip güvenlik görevlilerini suçlamayın çünkü suçlusu sizsiniz. Bu insanlar suçun kendisinde olduğunu kabul etseler eyvallah. Ama maalesef birçoğu bunu yapamıyor. Mesela sizlere şimdi bir görüntü izleteceğim. Onu bir izleyelim, ardından yorumlayalım.
Pardon. Ben çok ayrı bambaşka. Birisi var mı orada, herhangi bir görevli falan? Tabii tabii. İçeri almıyor musunuz? Abla sınav on beş geçe başlamıyor mu?
Şu an üç dakika oynuyorsunuz.
Anlamadım.
Tamam, kapılar onda kapandı da on beş geçe yazıyor yani benim kağıdımda.
Ya abla, senin anlamadığın şey şu. Sınavın on beş dakika sonra başlaması herhangi bir şey ifade etmiyor. Kapılar onda kapanıyor. Bak bu kadar basit. Seni bir dakika için bu güvenlik görevlisi içeri alsa başkası gelir iki dakika ister. Öbürü gelir üç dakika ister. Ve bu böyle uzar da gider. E bu sınavın bir başlama saati var. Kimse sizin keyfinizi beklemek zorunda değil. Yani bırakın bir dakikayı, bir saniye için bile o adam seni içeri alamaz. Senin burada yapman gereken şey, madem çok uzak bir konumdasın, o zaman saat onda değil de dokuzda orada olacağın şekilde kendini hazırla. Ve bu eminim zor bir şey değildir. Ben mesela yurt dışında bir sınava girmek için üç tane şehir değiştiriyordum. Ha, tabii ki trenle gidiyordum, yani ulaşım kolaydı ama olsun. Sonuç olarak bir saat sürüyordu yani. Yani kendinizi ayarlamak bu kadar zor olmamalı. Bir insan eğer ki bu sınavı yeterince önemsiyorsa zaten ne yapıp ne edip o sınava yetişir. Hata yapıp yetişemediyseniz de lütfen artık hatanızı kabullenin. Böyle saçma sapan bir şekilde tellerin üstünden atlamaya çalışmayın. Görevlilere hakaretler etmeyin. Kapıyı yumruklamayın mesela. Benim hatamdı deyin geçin ve aynı hatayı tekrardan yapmayın. Ama sizlere şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer ki kaza veya hastalık haricinde bu sınava geç kalıyorsanız demek ki bu sınavı yeterince önemsemiyorsunuz. O yüzden rahat bir kafayla oturun ve düşünün. Bu sınavı gerçekten kazanmayı istiyor musunuz? Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.